Pişmaniye. Pişmaniye var. Pişmaniye. Pişmaniye var. Pişmaniye.
Versene bir kutu.
Al canım. Nereye? Eşol eşek parayı ver. Bana bak.
Hadi eyvallah eyvallah.
Parayı ver. Bana bak. Ankara'ya kadar yürüyerek gelir alır paraya. Bak gidiyor kaçıyor. Lan buraya gel.
Şimdi dediğim gibi fiyatı kıralım. Elindeki malları kapalım, tamam mı?
Pişmaniye. Pişmaniyeci. Ne haber lan? <laughs>
Hadi yürü gidelim.
Herif pişmaniyeyi aldı gitti, parasını vermedi ya. Allah Allah.
Pişmaniyeci gel bakalım. Kaç para?
On lira.
E, dayı bizde dokuz liraya pişmaniye.
Nereye ulan? Gel bende yedi oldu. Gel bakayım hadi. <laughs>
Ben altı liraya veriyorum.
Ne vuruyorsun lan? Gel, bendekinde ikramiye var. Gel beş kağıt, gel.
Hayatını alma elini yakar, üç liraya düşürdü pişmaniyeci Yaşar.
Gel buraya kardeşim, bendeki bir lira. Ölümü öp benden al. Ha canım.
Ver beş tane.
Beş tane mi?
Evet beş.
Çekil şöyle. Helal olsun abi, üstüne pişmaniyeci yok. Al şu otuz kağıdı, ver hepsini.
Tamam alın. Nasıl hepinizi kazıkladım? Bende hiç mal kalmadı. Siz şimdi akşama kadar eşek gibi dolaşın. <laughs>